Bu işe gönül vermiş arkadaşlarım merhaba. Yeni video, yeni macera, yeni heyecanlar. Güzel bir bölgeye geldim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Neye dayanarak güzel olduğunu düşündüğümü düşünüyorsanız <laughs> çok düşünüyorsunuz kelimesini kullandım, farkındayım. Adım başı. Yani abartmıyorum. Yani metrekareye bunlardan 1000 tane. Bak. Komple arazi yaşantı. Tuğla, kiremit, cere, her şey var. Bölgeye geldik. Daha önce gelmiştik zaten. Verim aldığımız için buraya geldik. Bir arkadaşım da ileride devam ediyor. Bakalım bugün nasibimize neler var, şansımıza ne çıkacak. Toprak ana verecek mi bir şeyler? Tabi burada videoya başlamadan önce bir sinyal aldım. İlk önce ne bakacağız? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Dört taraftan bakıyorduk. Dört taraftan da net sinyal alırsak bulduğumuz bölgeyi, sinyal aldığımız bölgeyi kazıyacağız arkadaşlar. Bakın tuğla parçaları. Bunlar eski yaşantıların tuğlaları. Bakalım. Çıkan eden bir şey var mı? Allah arkadaşlar. Aramaya da gerek yok. Çift X Bizans. Çok güzel. Kondisyonu iyi ama maalesef ülkemizde bunların bir değeri, kıymeti yok. Tabii arkadaşlar bu ilk sinyalim değildi. Yani biraz gezdikten sonra baktım çıkıyor. Video bari çekeyim dedim. Yani bu fırsat hele kolay kolay geçmiyor. Her gittiğimiz arazide para bulamıyoruz arkadaşlar. Çok boş döndüğümüz oluyor. Net dese.
Netlemedi. Bildiğimiz Bizans arkadaşlar. Neyse ben devam ediyorum. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Açtığımız çukurlarda kapatmayı unutmayalım. Çünkü burası ekilen dikilen bir arazi. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın. Bunu gezerken daha hiç kazmadım. Orayı ben yapmadım arkadaşlar. Burayı. Daha hiç kazmadım. Bakın toprakta olduğu gibi duruyor. Yeri de belli. Bu ne diyecek olursanız bir bakalım. Ben de ilk defa bakacağım. Şu bizim başımızın belası var ya bir tane. Konstantin, lanet olası Konstantin. Büyük bir ihtimal o. Tam bu araziden çıkmak üzereydim. Şu tellerden atlayıp şu karşı ekinler biçilmiş oralara gideceğim arkadaşlar. Buradan biraz daha gezip bakacağım, yoklayacağım. Para çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Burada da dediğim gibi aynı. Büyük bir yaşantı var arkadaşlar burada. Çok büyük bir yaşantı olmuş zamanında. İnşallah iyi bir şeylere denk geliriz. Size de videosunu çekerim. Siz de izlemiş olursunuz. Haydi bakalım neler bekliyor bizi görelim. Evet arkadaşlar. Bir sinyal daha aldım. 49-52 değerler gösteriyor. Bakalım. Rabbim nasipte ne vermiş. Çıkmamış. İşin kötü tarafı pointer'ımın pili bitti. Avuçlamaya devam toprağa. İnşallah.
İyi bir şey çıkar. Pointer olsa hemen çıkarırdı bunu. Bir de şu var arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Makinanın burun kısmı daha böyle yavaş yavaş baka baka gidin. Burun kısmı ses vermeye başladığı zaman o burnun önünde olur para. Bakın arkadaşlar. Evet, bir Osmanlı gümüşümüz. Hayırlı uğurlu olsun. Osmanlı gümüşü. Atalarımızın, ecdatlarımızın paraları. Arapçası olan var mı acaba içimizde? Osmanlıca. Para gümüş arkadaşlar. Arkadaşım da zorluyor oralarda ama bakalım hayırlısı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Bu arada bir sürü sinyal yakalıyorum ama %100 değerli metal olan emin olduğum şeyleri kazıyorum. Videoya alıyorum yani. Diğerlerinde kazıyorum da mesela kurşun çıkıyor, çivi çıkıyor, nal çıkıyor. Bunları videoya eklemiyorum arkadaşlar, siz sıkılmayın diye. Yoksa her şüpheli, her kazdığımız şeyi, çukuru size göstersek bir sürü uzun video olur. Bir sürü çekip de buradan değerli metal deyip de şey çıkıyor, kurşun çıkıyor, gazoz kapağı çıkıyor, mermi çıkıyor, mermi çekirdeği çıkıyor. Onları kaydetmiyorum. Yani kaydediyorum, siliyorum sonra, eklemiyorum videoya. Para çıkanları size gösteriyorum arkadaşlar ki sıkılmayın diye. İyi ki varsınız. Devam.
Şimdi burada iki tane sinyal vardı arkadaşlar. İlk vurduğumuz zamanki sinyal hatırlayın. Burada net vuruyordu makine. Demir diyor 0,3. Ama az önce vurduğum zaman yüksek değerler gösteriyordu. Bilmiyorum, kurşun da olabilir, bronz da olabilir, bakır da olabilir. Önemli olan buradaki şey, az önce bu çukuru açmadan önce makine buraya değerli vuruyordu. Videoyu geri alıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve değerli metali çıkarttıktan sonra burada bir değersiz sinyal daha meydana geldi. Bu demek oluyor ki değersizin altından veya üstünden, yanından cihaz başarılı bir şekilde ayrım yapabiliyor. Kaldı ki bölgemiz güzel bir yaşantı demiştim videomun başında. Yani bayağı bir yoğun bir yaşantı var. Yani ev yıkılsa bu kadar olmaz arkadaşlar. Yani böyle mineralli bir alanda bu kadar stabil demirin veyahut da çivinin altından, değersiz metalin altından, üstünden metali ayırt edebiliyorsa değerli metali, o cihaz benim için başarılıdır arkadaşlar. Yani yüzük bu arada siyah taşlı. Siyah taşı var. Bronza benziyor. Bu değerli metali, bunu atalım cebimize. Şu değersiz sinyalin olduğu yerden cihazımız aldı arkadaşlar. Bunları ben size niye anlatıyorum? Öyle bir cihazlar satılıyor ki denemedim değil, denedim. Yani birçok cihaz denedim. Öyle fiyatlara, yüksek fiyatlara övünerek, abartılarak cihazlar satılıyor ki biz garibanlar, hayali olan insanlar inanıp bu cihazlara yüksek fiyatlar verip bir umutla araziye çıkıp istediğimiz verimi alamadığımız çok oldu. Sizlerin de başına gelmiştir eminim. Yani bu camiada herkesin başına gelir arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılmasın, hiç kimse de yanlış anlamasın. Ben bu cihazı bedava da almadım. Övmüyorum da. Yani övüyorum, övmüyorum derken şu anlamda söylüyorum. Bir beklentim, bir amacım, bir çıkarım yok benim arkadaşlar. Ben paramı verdim. Hatta iki tane aldım bundan.
Bir de az önce arkadaşa göstermiştim işte, o kullanıyor. Tek araziye çıkmamak için ona da aldım. Yani bu fiyatlarda çok güzel performans olan bir cihaz. Yağmurda, suda çalışır. Yani pil gerekmez, şarjlı, led aydınlatması var. Yani portatif, hafif. Yani yüksek fiyatlar verip de tamam bundan daha iyi cihaz yok demiyorum. Var. Yani bundan çok çok iyi cihazlar da var. Fakat bu fiyat aralığında tamam arkadaşlar, bizim garibanların işi için, yani garibanlar için ideal bir cihaz. Yani ben bunları niye anlattım şimdi? Gerçekten duygulandım yani. Duygulandım derken hoşuma gitti. Yine bir önceki videomda da vardı. Çivinin altına veyahut da üstünden nerede olduğunu bilmiyorum. Parayı aldı. Şimdi burada da alınca bunları söylemek gerektiğini istedim. Yani bunlar sizin için bir şey olur. Yani uzatmak da istemiyorum bu konuyu. Bir cihaz iyi ise iyi diyebilirsiniz. Bir cihaz iyiyken kötü diyemezsiniz. Bir cihaz kötü ise iyi diyemezsiniz. Neden diyemezsiniz? Ben burada bu cihaz kötü iken iyi desem, bana inanıp da bana güvenip de inanıp da güvenip de bu cihazı tercih eden insanlar memnun kalmazlarsa, dediğim gibi çıkmazsa, ben bir yanıltı olarak size söylersem bu insanların nabalı günahı benim boynuma olur. Ben bunun hesabını veremem arkadaşlar. Bir cihaz iyi ise de kötü diyemezsin. İyi bir cihaz yapmış firma diyelim. Onu karalayamazsın arkadaş. Kötü diyemezsin, yanıltamazsın insanları. Bu da bu cihazı üreten insanların, firmaların, çalışanların, yani çaycısından tut en üst yüze yöneticisine kadar onların kul hakkına girersiniz arkadaşlar. Neyse bu konuyu kapatacağım. Kapatıyorum da. Bir dahaki sinyalde görüşmek üzere. Toprak yumuşak olunca çapaya da gerek kalmıyor.
Bakalım neymiş. Demek istediğim bu arkadaşlar, işte her kazdığımız para çıkmıyor. Keşke para çıksaydı. Neyse arkadaşlar, bu bağdan çıkayım artık. Şu ekin tarlasına gideceğim şimdi. Sonuçta burada yaşayan insanlar orada da yaşamıştır değil mi? Görüşmek üzere. Ayçiçekleri de oluyor arkadaşlar. Pointer olmaması çok kötü oldu. Uuu. Çok yakışıklı mı? İşte bu. İşte bu. Roma dönemine ait bir gümüş sikke daha. Bugün gümüşlerden yana şanslıyız. Bir önceki videoda da gümüşlerden yana şanslıyız arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah sarılara denk geliriz. Az önceki gümüş aldığım yer. Hemen arkasında bir sinyal daha aldım. Burası da kanal. Su kanalı. Hava çok sıcak arkadaşlar. Dilim damağım kurudu. Konuşmaya dermanım yok vallahi. Hala içeride. Hala içeride.
Çıkmış. Çıkmış arkadaşlar. Pointer'a yedek pil almadan bir daha çıkmam araziye. Ne oluyor ya? Bu da gümüş kaplama Roma. Taraklı Roma. Devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir videonun sonuna daha geldik. Bence güzel bir gündü. Güzel de video oldu. Biraz benim neşem yoktu ama olsun. Bu Roma. Bunları videoya çekmedim birçoğunu. Bunu biliyorsunuz. Bunu çektim. İslami. Bu Konstantin. Konstantin. Konstantin baş belaları. Allah belanı vermesin Konstantin. Roma. Bizans. Mühür. Bu böyle çıkmaz tabii. Ben temizledim bunu bulaşık teliyle. Önceki videolarımda var. İzlersiniz nasıl olduğunu anlarsınız. Yüzük. De burada bir eksik var. Hemen onu bulmalıyım. Yoksa büyük sıkıntı arkadaşlar. İnşallah bir kıyıya atmadık onu. Vallahi. Vallahi da kayıp, billahi da kayıp. Arkadaşlar videoyu duraklatayım ben. Şeye bakacağım. O gümüş para vardı ya. Arkadaşlar. Vallahi billahi var ya. Bak buraya düşürmüşüm parayı. Bu çukurdan almıştım hatırlarsınız. Diğer tarafta da buradan almıştım. Cebime atıyorum diye yere atmışım ya parayı. Az kaldı. Vallahi ya. Demek ki nasip de varmış be arkadaşlar. Bizimmiş. Düşürdük ama olsun.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Biraz uzun video oldu. Uzun videolar izlemiyorsunuz ama belki parça parça iki parça yükleyebilirim. İnternet paketim de çok gidiyor açıkçası. Telefonla yüklediğim için bayağı şeyim gidiyor. 10-15 dakikalık videoda 3 GB internet paketim gidiyor. Paketim yeterse videonun tamamını yükleyeceğim. Yetmezse parça parça paketim yenilendiği zaman diğer parçasını yüklerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.